Arkadaşlar çalıştığımız inşaatta güvercin girdi. Şimdi onu yakalamaya çalışacağız.
O da çalışıyor.
Görüyorsunuz. Kapı kapalı.
Dur, anahtar var oğlum.
Anahtar nerede?
Rüzgardan kapanmış. Arkadaşlar inşaattayız. Dikkat et.
Aa, burada.
Arkala. Dur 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 dur.
Dur tamam bekle. Vallahi gitti.
Gitti mi?
Dur gitti derken yani.
Yem at yem. Yem atar gibi yap.
Tamam. Sen oradan çık. Oraya alacağım burada.
Tamam.
Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Arkadaşlar gördünüz.
Geldi.
Özcan cam açık ama ha. Senin camı kapatman lazım. Koş koş camı kapa, koş camı kapa.
Dur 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 tamam sıkıntı yok.
Lan camı kapa. Tamam benim.
Tamam artık. Dur dur hiç elimize almadan bir şey yapalım. Pırıltı verelim.
Mardin'e benziyor zaten.
Mardin. Oyunludur garanti atmış. Kendini yağmurda atmış. Aa dur. Aynen.
Dur bir şey açayım ya. Hah.
Mardin. Dişi. Yağmurda atmış kendini. Heh.
Arkadaşlar bugün baya hava yağmurlu, rüzgarlı.
Biz bile uçuyorduk neredeyse çalışırken. Oyunda mudur acaba?
Dene bakayım. Kanka dur. Oradan kaçmasın.
Burada kaçmaz. Oyun yok herhalde, kalsın. Ya da var, bize oyun yapmıyor.
Heh. Hı. Göster, tam kuşu göster. Hah, koy kanka göster. Baksana kafası bayağı ıslanmış zaten. Arkadaşlar.
Yağmur, kışın mahsulü.
Kaçmasın abi.
Kaçmaz buradan ya. O kadar da değil. Mardin kuşu bu.
Yani.
Posta değil ya. Biraz geri çekil bakalım.
Aynen.
Camın orada dur. Heh.
Yoruldu mu lan? At oğlum bir tane, at bir tane.
Ya oyunlu kuş da. Kuş yorulmuş, aç kalmış bir de. Ver.
Neyse.
Tamam, bunu hiçbir şey yapmayalım. Çalışıyor zaten. Yine bu odada kalsın.
Aynen.
Akşama çıkarken <laughs> getiririz.
Arkadaşlar. Bu odaya bıraktık şimdi kuşu.
Yine bunu Mardin besleyen bir arkadaşımıza hediye ederiz belki.
Aynen. Olmazsa İsmail abiye de verebiliriz. Bize o kadar kuş hediye etti.
Aynen öyle. Güzel, güzel bir mavi. Allah bereket versin.
Neyse, çalışmaya devam.
Çalışmaya devam arkadaşlar.
Akşam kümese getirince sen
Bir zamanlar çatılarda ben böyle bir sürü kuş yakalıyordum inşaatta çalıştığım için. Belki bu kış da böyle geçer yani.
Yakala, sen ışığı kapat.
Arkadaşlar. Ha dur ışığı kapatayım.
Şöyle de göster. Baksana buradan içeri girmiş değil mi?
O garanti camdan girmiş arkadaşlar, görüyorsunuz bayağı rüzgar var zaten.
Ha, açık zaten buralar.
Oo. Bak fırtınaya bak, fırtınaya bak.
Bayağı yağmur var. Baba göster.
Ha.
Biz zor duruyoruz yani burada.
İnşaattaydık.
Allah bereket versin.
Ne oldu, ne yaptınız?
Evet. Aa kuş abi.
Kuş yakaladık abi burada.
Ha burada.
Ha.
Aha.
Oo kanka.
Hatta Mardin zaten direkt yakalarsın. Bu şey değil abi ya, diğer kuşa güzel.
Evet, şu gördüğünüz kuş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Boncuk Mardin. <laughs> Şöyle gagasına da bak arkadaşım, bak şöyle bak. Şuna bak. Bak bak bak. Gözlere bak, gözlere. Gözlere bak. Şu kanatlara bak. Kanatların güzelliğine bak, kanatların.
Sinan abi fazla kuştan anlamadığı için. <laughs> Bırak bırak Sinan abi. Akşam alır zaten.
Ne kadar güzel bir hayvan.
Yorulmuş ya Mardin ya.
Ne kadar güzel bir hayvan.
Neyse işe devam. Arkadaşlar şu an bayağı yağmurlu, bayağı rüzgar estiği için hani kuş bir yerden geldi buraya, attı kendini. Neyse akşam dükkana götürürken zaten göreceksiniz. Şimdiden görüşürüz.